Kadınların faciayla kazandığı gün 8 Mart. Her yıl 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanır ama birçoğumuz neden o gün kadınlara adanmıştır bilmez. O zaman 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün tarihçesine hep birlikte göz atalım. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün tarihi 1800'lü yıllara dayanıyor. Kadınların mücadele ateşini Amerika Birleşik Devletleri'nde 40 bin kadın dokuma işçisi 8 Mart 1857'de yaktı. 40 bin kadın işçi ABD'nin New York kentinde bir dokuma fabrikasında greve başladı. Sadece daha iyi çalışma koşulları istiyorlardı. Grev facia ile sonuçlandı. 8 Mart 1857'de bir tekstil fabrikasında yükselen alevler ve haklarını aradıkları için alevlerin arasında mahsur bırakılan kadınların acı dolu çığlığı polisler tarafından engellendi. New York kentinde bulunan bir tekstil fabrikasında yaklaşık 40 bin kadın işçi daha iyi koşullarda çalışmak için greve başladılar. İşçilerin insanlık dışı çalışma koşullarına ve düşük ücrete karşı başlattığı grev polisin saldırısıyla kanla bitti. Polisin işçilere saldırmasının ardından da kadın işçilerin fabrikaya kilitlenmesi 8 Mart'ı anma gününe dönüştüren olayların zeminini hazırladı. Söz konusu fabrikada kadınlar içeriye kilitlenmiş vaziyetteyken çıkan yangın tam bir katliam yaşanmasına sebep oldu. İşçiler fabrikanın önünde kurulan barikatlar sebebiyle yangından kaçamadılar. Tüm bu olaylar silsilesi ardından haklarını arayan 120 kadın işçi can verdi. İşçilerin cenaze törenine 10 bini aşkın kişi katıldı. Yıllar sonra gelen anma. 8 Mart günü hemen olayın ertesinde Kadınlar Günü olarak kutlanmadı. İlk teklif 53 yıl sonra geldi. Dünyada ses getiren bu katliamın ardından yıllar sonra takvimler 26-27 Ağustos 1910'u gösterdiğinde Danimarka'nın Kopenhag kentinde 2. Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı verildi. Almanya Sosyal Demokrat Partisi önderlerinden Clara Zetkin ve Rosa Luxemburg bir öneri sundu. 8 Mart 1857 tarihindeki tekstil fabrikası yangınında ölen kadın işçiler anısına 8 Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak anılması önerisi bu toplantıda oy birliğiyle kabul edildi. İlk başlarda tarihi kesinleşmediği için ilkbaharda yapılan anma dalga dalga tüm dünyaya hızla yayılmaya başladı. Tarihin 8 Mart olarak saptanışı ise 1921'de Moskova'da gerçekleştirilen 3. Uluslararası Kadınlar Konferansı'nda gerçekleşti. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün Türkiye'de ilk kez kutlanması da bu tarihlerde gerçekleşti.
Moskova'da gerçekleşen konferansta 8 Mart'ın tarihi kesinleşirken adı da Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak belirlendi. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı yılları arasında sosyalizmin yayılmasından çekinen bazı ülkelerde anılması yasaklandı. 1960'lı yılların sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nde anılmaya başlanmasıyla Batı ülkelerinde daha güçlü bir şekilde gündeme geldi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 16 Aralık 1977 tarihinde 8 Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak anılmasını kabul etti. Ancak orada Birleşmiş Milletler tarafından yazılan günün tarihçesinde ölen işçilerin anısına atıf yapılmadı. Benzer videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın.